Çekim kabin kulağımıza ihas edin. Almancağızı çay. Ertuğrul Sağolcu Pankralı. Davranılıyor mu ki Pankralı Sanakalı? Pankralı'yı yasın ki bu, yasın mı biz? Akrabalı'yı ki düzenini. Ama net bir insansın ki ben onu kaldırdım ya, diğerlerine de sahip oldum. Ben ha? Tabi aşın, çay sapıyordum, arkasını zerre kaldırdım. Sağolun, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Çekin ha. en iyi

굿바이갱스 브라이티나 엘바이트 빌리즈 골프장 반 배턴체 쇼옷 롸잇! 예 지미즈 골프장 반 배턴체 쇼옷 예아이가마우